Merhabalar, bu videoda OpenCV kullanarak kullanıcı maske takmış mı takmamış mı kameradan bunun tespitini yapacağız. Şimdi öncelikle bir kameradan frame yakalama işlemi yapalım. Kameradan görüntümüzü alsın. Cap eşittir cv2 video capture diyelim. Bunu hangi kameradan alacağız? Benim sıfırım şu an mikrofona bağlı. Yani kameranın mikrofonunu kullanıyorum. Laptopunkini kullanacağım. Sonra diyeceğiz ki while true return virgül frame eşittir cap nokta read dedik. Sonra frame eşittir cv2 nokta flip diyelim. Ters çevirelim çünkü bize aynalı bir şekilde gelecek. Frame virgül 1 dedik. cv2 imshow pencere adı verebiliriz. A diyelim. Frame diyelim. <clears throat> Sonra burada bazı dönüştürme işlemleri yapacağız. If cv2 nokta wait key 1 end diyelim. 0 çarpı ff eşit eşit Q tuşuna basıldıysa break desin. Cap nokta release, serbest bırakalım videoyu. cv2 destroy all windows dedik. Burada ne hatası vermiş? Destroy all windows. Tamam, hata yok. Şimdi önce bir çalıştıralım. Tabi hangi kameraya bağlanacak ben bilmiyorum. Şurada. Başka bir kamera yakalamış burada. Bir sürü sanal kamera var. Bu mu? Bu. Bakın şu şekilde yakaladı. Sonra açısını falan bunu düzeltiriz. Şimdi burada yakaladığımız frame'i bir gri tonlara dönüştürelim. Burada çevirme işlemini de yaptıktan sonra gri eşittir cv2 cvt color, bunu frame üzerinde, tabi bizim değişkenimiz frame olduğu için bunu yapıyoruz. cv2 color alt çizgi BGR şöyle to gray dedik. Şimdi burada resmi alma işlemi yapıyoruz. Sıkıntı yok. En son griye dönüştürdük. Bizim burada kullanacağımız iki tane, bakın şu maskın içerisine girdiğimde iki tane kaskat dosyamız var. Bu kaskat dosyalarımız, bir saniye. Şimdi şurada internetten de bulabilirsiniz. CV2'nun içerisine girdiğim zaman bakın şuna Show Explorer diyorum. Burada datanın içerisinde bakın kaskat dosyaları var. Bunları buradan çekip de kullanabilirsiniz. İnternetten de bulabilirsiniz. Şayet sizde yoksa, diyelim ki Spyder kullanmıyorsunuz, başka şey kullanıyorsunuz. <clears throat> Pardon. Ne yapacaksınız? Bu durumda internetten de bulabilirsiniz. Bakın şurada da pek çok yüz var. Tarayıcıya haar kaskat mesela mouth XML şeklinde yazdığınız zaman bununla ilgili XML dosyası çıkıyor. Bunları da nasıl alacağımızı RAW dosyasına buradan dönüştürüp buranın tamamını kopyalayıp nasıl kaydetmemiz gerektiğini de zaten görmüştük. Şimdi devam edelim. Bu kaskat dosyalarını buradan çekelim. Şurada çağıralım. Diyelim ki face cascade eşittir cv2 nokta cascade classifier, parantez içerisinde dosyanın adı lazım bana. Önce yüzü alalım. Yüzü tanımlayalım. Ondan sonra bu tanımladığımız yüzden sonra yüz üzerinde ağız var mı yok mu bunu tanımladığımızda ne olacak? Maskenin işte ağzı görüyorsa maske yoktur diyecek. Ağzı görmüyorsa maske vardır diyecek diyebiliriz. Şimdi bir de mouth olacak. Mouth cascade eşittir cv2 nokta cascade classifier, yine parantez içerisinde bu sefer şu dosyamızı alacağız. Bunlar aynı klasörde. Ben şurada path'i de verdim. O yüzden sorunsuz bir şekilde çıkıyor. Tamam. Bunları da aldık. Zaten hata da vermedi. Şimdi gri tonlamalı resmimizi aldıktan sonra Burada diyeceğiz ki faces eşittir cv2 ya da şey yapalım şöyle, face cascade nokta detect multiscale. Bu işlemi nerede yapacak? Gri tonlamalı resim üzerinde yapacağız. Burada alacağı parametreler var. Scale, ölçeklendirme. Bunu 1.1 yapıyorum. Virgül dedim. Kaç tane iterasyon yapsın? Yani diyelim ki 5 defa 10 defa çalışıp aynı surat üzerinde eğer 5 defa 10 defa aynı şeyi görüyorsa bu insan suratıdır desin gibi düşünebiliriz. Bunu bir yaparsak gördüğü her şeyi kafa olarak algılar. Bu değeri büyütürsek de bu sefer hiçbir şeyi yüz olarak algılamayabilir. Eğer kamerada yüz yoksa bize yüz yok desin. If len parantez içerisinde faces, bakın şurada faces'ımız eşit eşit 0 ise ne diyecek? Print yüz algılamadı. Aslında bunu print de yaptırmayalım. Put text yapalım direkt ekran üzerinde. Cv2 nokta put text. Bunu nerede yazacağız? Frame üzerine yazacağız. Frame virgül diyeceğiz ki yüz tespit edilmedi. Virgül. Bakın orijin hangi noktaya yapsın? Başlangıç kısmından itibaren 40 virgül 40 sol üst tarafta olsun. Gerekirse biraz daha çekeriz. Cv2 nokta font, şöyle her şey simplex diyelim. Virgül font scale 1 olsun ölçeklendirmesi. Küçük olursa da büyütürüz. Son olarak buna renk atayalım. Beyaz olsun. 255,255,255 ve şu dışarıya çıkıyorum. Thickness'ına da kalınlığına da 2 verelim. Eğer yüz algılamazsa. Peki yüz algıladı ise ne yapacağız? Eğer ekranda bir yüz varsa bu sefer bu face'in üzerinde gezeceğiz. For x, y, w, height. Bunları zaten görmüştük. In faces, yüzün üzerinde gezintileme işlemi yap. Cv2 nokta rectangle. Bakın bunlar zaten bizim bildiğimiz şeyler. Frame virgül x virgül y virgül X artı W virgül Y artı height. Yani en sağa kadar git demiş oldum ben buna. Virgül dikdörtgenimin rengi ne olsun? 0,255,0 olsun. Rastgele bir şey de yazabilirsiniz. Son olarak çizgi kalınlığım da 2 olsun. Sanıyorum buraya kadar her şey tamam. Bir çalıştıralım. Hata gözükmüyor. Bakın. Tabii beni yüzümü algılamadı şu anda. Hemen bunu bir kontrol edelim. Yani dikdörtgen içerisine almadı. Bizim şurada bir hatamız oldu. Biz şu satırı buradan alacağız. Önce görüntüleme işlemi yapıp sonra tanıyor. Tabii şuraya koymamız lazım. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın şu an yüzümü algıladı düzgün bir şekilde. Şimdi ben bu yüz içerisinde ağız araması yapmam gerekiyor. Şimdi burada bir yaklaşım yapmamız lazım. Yani yüze odaklanmamız lazım. Burada yüz algılandıktan sonra şurası edilmede olacak. Şurada bir ROI işlemi yapacağız. ROI gri. Buradaki alana bir yakınlaşalım. Gri şöyle köşeli parantez içerisinde x'ten x artı h'a, pardon, weight'e kadar, sonrasında nasıl yapalım? Virgül şunu ikinci yazmamız lazım. Y'den y artı h'a kadar bir yakınlaşma işlemi yapalım. Devam ediyoruz. Buradan mouth eşittir ağız mouth nokta, daha doğrusu cascade nokta detect multiscale diyoruz. Sonrasında bu ROI isimli değişkenimize ROI gri virgül 1.4 diyelim. Buradaki ölçeklendirmeyi de bu 10 defa da iterasyon işlemi yapılsın. Yani yüzde bir defa ağız şekline benzer bir şey bulundu. Hemen yaz değil. Bunu 10 defa iterasyona soksun. Sonra if len aynı işlem, bakın mouth eşit eşit 0 ise ne olacak? Burada kullanıcının maskesi var ya da yok şeklinde diyecek. Biz burada işte ne diyelim?
Şurada yaptığımız işlemi kopyalayalım. Bakın, put text'imiz neredeydi bizim? Şu. Copy. Yapıştırdık. Bu sefer maske var diyelim. Çalıştıralım. Ağzımı görmediği zaman maske var demesi lazım. Tabi tam tersi. Tam tersi maske yok diyecek. Q diyelim. Peki ağız varsa ne olacak? Yani bu sıfır değilse else dedik. For x1, bu aynısı olmasın diye değiştiriyorum. Y1 virgül V1 virgül height 1 in mouth dedik. Ağız üzerinde iterasyon, yani gezme işlemi yap. cv2 nokta rectangle. Şunu alalım. Renklerini değiştiririz sadece. Copy. Şuraya yapıştıralım. Şimdi maske yoksa kırmızı renkle desin. Maske varsa mavi renkle maske var desin. Çalıştıralım. Maske yok. Burada tabii bir yerde hatayla karşılaştık. Burayı bir durduralım. Mouth nerede hata verdi? Programı kapat. Kapat. 32. satırda. Burada bizim 32 mouth. Mouth'u biz tabii şu aslında H olması lazımdı. Şurada H, bu yanlış. Burada da H olması lazım. Yani doğru yazılışı bu şekilde. Kernel'ı restart edelim ve tekrar başlatalım. Açtık. Bakın maske yok diyor. Tabi ikinci durumda maske var diyecek. Bir de burada kaçırma işlemi yapıyor. Maske var demesi lazım. Çünkü aynı anda pek çok defa frame'i yakalayıp yakalamama durumları var. O halde biz buradaki iterasyon değerini ağızdaki 15'e çıkarsak nasıl olur? Bir de tabi burada kameranın kalitesiz olmasından da kaynaklanıyor. Bunu da değiştiririz. Bakın bazen ağzımı bile, yüzümü tabii şöyle.
Evet, bu kameradan kaynaklı. Şimdi bunu bir değiştirelim kameramızı. Şu büyük kamerayı verelim. Nerede? Şunu 0 vereceğiz. Bu da biraz geç açılıyor. Videoyu bir durdurmam gerekli. Şimdi yine diğer kameranın azizliğine uğradım. O da çalışmadı da. Şurada ağız var mı yok mu bunu bir tespit edelim. CV2 rectangle diyelim. Buraya ağzımızın olduğu yeri gösterelim. Frame üzerinde göster. Bakalım ağzı doğru bir şekilde yakaladık mı? Parantez içerisinde koordinatları x1 artı x neden? Burada biz ROI işlemi yapmıştık. Yakınlaştık. Bunu da içerisine katıyoruz. Y1 artı y, yoksa alakasız bir yerde ağızları yakalar. Yani gösterir, ağzı yakalar ama doğru yerde göstermez. X1 artı V1 artı x diyelim. Bu yakınlaştığımız yerde bir saniye. Şurada bir daha virgül olacak. Y1 artı y artı ne diyeceğiz? H1 diyeceğiz. Bunu da şöyle karıştıralım. Ağzı da böyle bir renkte bulsun. 3 olsun. Bakalım ağzı doğru bir şekilde buluyor mu? Önemli olan o. Bakın ağzımı çok nadiren algılıyor. Gri renkli gördüğünüz gibi. O yüzden maske var ya da... Evet, sorunu çözdüm sanırım. Tamamen ışıkla ilgili bir neden. Şurada var diyeceğiz. Şurada da yok diyeceğiz. Şöyle deneyelim. Evet, şimdi ışıkla ilgili bir sıkıntı vardı. Bunu çözdük. Bakın şu an yüzümü, ağzımı birkaç defa buluyor. Yüzümü algıladı ve maske yok diyor. Buradaki düzeltmeleri de yaptık. Bakın maskeyi taktık. Maske var dedi. Aslında bunların renklendirmesi tam tersi olabilir. Çok da önemli değil. Hala ışık açısıyla ilgili nedenlerden dolayı yüz tanımayla ilgili problem yaşıyorum. Peki maskeyi açtığım zaman neden bir sürü ağız buluyor? Biz bunları sınırlandırabiliriz. Yöntemimiz ne olabilir? Mesela buradaki iterasyon sayısını 12'ye çıkarabiliriz. Yine çalıştırınca bayağı bir geç açılacak. Videoyu durduracağım. Evet, iterasyon sayısını burada değiştirdik. 12'ye çıkardık. Hala aynı sıkıntı var. Şimdi burayı bir durduralım. Şurada Şurada bir değişken oluşturalım. I eşittir 0 diyelim. Sonra diyelim ki şu işlemden sonra if i eşit eşit 0 ise i eşittir i artı 1 diyelim ve şu satırı içeri alalım. Bir defa bulması yeterli. Bulmazsa ne yapacak? Else şöyle pass almaya devam etsin. Şimdi tekrar çalıştırıyorum bunu. Evet, şimdi son olarak geldiğimizde bakın maske yok diyor. Bu şekilde maske var diyor. Uygulamamız bu şekilde. Tabi burada ışık, kamera açısı gibi etkenler çok önemli. Biz burada görüntü işleme işleminde XML dosyası kullandığımız için çok da başarılı bir şekilde bulmuyor burada. Ancak temel bir maske tanımı uygulaması bu şekilde yapılabilir. Videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.